Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız arkadaşlar. Bugün tersten ortadan başlayacağım. Seçkin abinin tezgahtan başlayacağız. Hayırlısı bakalım, bugün yağmur yok İstanbul'da. İnşallah güzel bir pazar olur. Herkesin çarşısı pazar olsun diyorlar. Aynen öyle arkadaşlar. Çarşısı pazar olsun. Arkadaşlar bundan önce çektiğim bir iki videomuz var. Onları da bir göz atarsanız belki ilginizi çekmeyebilir köpek kedi videoları ama arada arada bunlar da gelmeye devam edecek. Şöyle arkadaşlar. Buradan başlayacağım inşallah. Sizlerden ricam arkadaşlar, bu videoyu seyreden bütün arkadaşlardan eğer videoyu beğenirlerse birer beğeni atarlarsa bize çok seviniriz. Kanalımız gitgide sizlerle beraber daha da büyümeye başladı.
Hünkâr iki yüz elli lira.
Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada güzel tipler var, sarı kafalar.
Sen bak kuşa bak önce abi.
Montu yeni aldım, yırtmayayım da bana.
Ondan sonra o kadar.
Montu da yeni aldık diyorum, yırtmayayım da şunu. Ona dikkat et, yanları çivili. Çivi var, aynen öyle takıldı.
Maşallah sağlıklılar da.
Yavaş, acele etme, yavaş yavaş.
Tiplere ne diyoruz abi?
elli liradan başlıyor, yüz liraya kadar var abi ya.
elliden yüze kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Göz rengi başka olanlar da var ama çok güzel olanlar da var arasında. Zaten fiyatlar da ondan fark ediyor arkadaşlar.
Onunla posta ne işi abi? Yok, postalar postayla ya.
Şurada bir tane çok güzel hünkârı var. Buna iki yüz elli lira dedi.
O şeyle eş, kelebekle eş. Ha. Tamamdır.
Hünkârı saray güzellikleri arkadaşlar. Osmanlı zamanından.
Neyse getir onu koy oraya. Aynı yerine koy.
Burada da çok güzel
Bunu da böyle koyalım abi.
alaca postalar var. Bir tane Adana kalmış.
O ip de bize lazım olacak. Ne oldu oğlum? Yer mi değiştiriyor?
Şey yok mu? Dayı gelmedi ki.
Postalar ne kadardan başlıyor abi?
Postalar mı?
Şu mu?
elliden başlıyor, o da yüz liraya kadar gidiyor abi. Şuna göre.
Şu olan mı? seksen lira abi.
Şunu ipe takayım da biraz Mardin oynatayım.
Nerede? Mardin yok sende ya.
Var var orada. Tam önünde.
He.
dört tane beş tane Mardin var.
Hepsi de oyunlu ya.
Kavga olmuyor. Ondan sonra kuşları kırıyor. Ondan sonra diyor ki kuşa taklatmıyor.
Şu Bursa var arkadaşlar. Kelebekler var. Orik bangosu var.
Evet, hadi oynatalım.
Oynatalım abi, millet oyunlardan görsün.
Oyna, oynat bakalım abi.
Oynatmaya az kaldı hadi.
Seçkin abi kelaynağa dönmüş. Nasıl bir şey olmuş o ya?
Sorma, akbaba oldu ya.
<laughs> Akbabalar gibi olmuş o ya.
Fena tüy girdi. Bir anda döktü.
Ama iyi abi. Demek ki sağlığı tam yerinde. Baksana.
Evet.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Eyvallah şimdi.
Değişik
Uçmamış var mı abi?
He?
filo kuşları da var abi.
Vallahi evde var, bilsen getiririm.
Ben sana demedim beş altı tane getir.
Gelin yavrular bayağı var.
Yavruları.
Bir, bir alttan çıkar. Bak şu bile var, gel. Gel.
Alacalar var, karalacalar.
Kırmızılar da çok güzel. Kırmızı postalar.
Bir şey yok.
Seçkin abi de bu hafta. Heh.
Bak şu bile var. Şey ya.
O biri de dişi herhalde çıktı.
Benek. Dişi mi çıktı? Hadi ya.
Ha.
Ben onu erkek biliyordum ha. Yoksa lan
Yok, uçuyor bende.
Hangisi abi?
Çok şey.
Çam kanat elli lira abi.
Osman abi nasıl? Şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Şurada şebaplar var. Samiler.
Ha daha bunu satın almış. Sen bunu geçen hafta mı aldın?
Burada da kuşlar sıkmış kendini biraz arkadaşlar. Geçen az önce gördüğünüz gibi değil. Kuşlar da strese giriyor biraz arkadaşlar. Kafese girmeyen, ufak salmaya girmeyen kuşlar da strese giriyor. Bir Bursa var. Bursa'nın erkeği gerçekten de gaga maga çok güzel. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Altından geliyor mu sazlı? Sazlı soycusu.
Ufak ufak deliklerden görünmüyor arkadaşlar.
Kaç para diyor ona? Geziyor antika.
Sarı kanat var, mardinler var. Değişik bir şey Osman abi, sana göre.
Enteresan kuşlar var maşallah.
Ya aynen.
Bu hafta çok değişik kuşlar. Hangisi bu?
Dişi mi o?
Yavru almak.
Macar var arada da görünmüyor arkadaşlar. Bir çıkarsın bakalım. Sarı Macar. Evet, sarı Macar.
He? Takım iki yüz lira sana. İşi de yüz lira olur. Orada da var.
Bunlar kırık mı acaba? Değişik bir kuş mu, onu anlayamadık. Bunlar kırık mı abi? Değişik bir şey mi? Sarı.
Ne abi?
Kırık mı bu?
Vallahi abinin kuşları bilmiyorum.
Bir de şey. Yoksa ben al bak.
Aynen.
Dün attı bana çocuk, gittim görmedim. Bak gözünü seveyim.
Abinin de müşterisi var.
Kim acaba ya?
Soracağız ama.
WhatsApp'a bir bakalım.
Değişik bir şey geldi.
on tane vardı, gittim oraya ben. Ha? Beş dakika. Koy oraya. Şeker atsana. Yok silmiş. Bir dakika, galeride vardı. Bir dakika.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Şey dedi mi sen?
Samet Mert.
Samat Mert mi? Ha, şey, şeyleri yok mu?
Aynen abi. Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. Biz de sizler için çekmeye çalışıyoruz abi işte. Elimizden geldiğince.
Devamlı seni takip ediyorum.
Kuşları almaya gittim. Kuşların dört tanesi patates.
Evet Halis abi, ne istiyorsun bunlar Halis abi?
Verelim toptan sana. kırk taneydi, on, on dört tane kaldı.
kırk taneden bu kadar mı kaldı?
Abi iki günde çatıdan verdik.
Güzel kuşlar abi.
Esenyurt'tan geldi aldı be, duymuş.
Meraklısına gider abi. Paçalara baksana.
Meraklısına gidecek tabi abi. Meraklı olmayana zaten yaramaz onlar.
Ne kadar diyoruz abi fiyatları?
Kelle başı yetmiş.
O kadar bahsettin ki ben de iki yüz üç yüz lira isteyeceğim dedim tanesini herhalde.
Ya bu abi uygun alıp uygun satıyoruz biliyorsun bizim olayı.
Bunlar da Halis abi oyun var mı?
Var, hepsi oyunluyor.
Bir oyun da var.
Hepsi oyunluyor abi.
Sökmüşler yani.
Abi Malatya'nın oyunsuzluğunu al. Bir paçası olacak, bir oyun olacak.
İkisi olacak Malatya'da.
Öyle abi. Malatya'nın oyunsuzu çıkmaz zaten.
En güzeli de şu. Siyah beyaz. Tam akbaş baskalar gibi yapmış kafayı hafiften böyle.
Ha?
En güzeli de bu aralarında. Siyah beyaz tam böyle yapmış.
Güzelliğine bak. Ya paçalar biraz pislendi aslında.
İşte, işte.
Göstermiyor.
Aynen ondan göstermiyor.
Abi bana gelene kadar bir gün kolide kalmış hayvanlar.
Şey olsa abi yer yer işte bunlarda da.
Burada ben pisletmem de o kadar.
Ya sen saman maman sermişsin altına, bir şey olmaz da.
Burada değil zaten o gelirken.
Şu gelene kadar
Sabunileri vardı, kırmızıları vardı, neler vardı.
iyileri gitti.
Neler.
Abi iyisi iyi para.
Renk aynı kuş ama renk.
Şimdi renk. Evet.
Beni getir bana. Ben kuşumun arkasındayım.
Burada da posta.
Sana sattığım kuşun malının arkasındayım abim benim. Ben bir günlük esnaf değilim. İnternete gir, başına Serkan Kuş Evi diye yaz.
Şurada Serkan abinin
Olur.
Serkan abi posta da getirmiş arkadaşlar ama şimdi şurada müşterisi var. Baska kısmında bu hafta çeşit bol getirmiş. Mardinleri az önce gördük arkadaşlar, çatır çatır oynuyor. yüz lira diyor tanesine. Ama
Evet yakışıklı. Ne yapıyorsun?
hepsi mi oynar Serkan abi ya? Bu kadar.
Hepsi, hepsi oynamıyor ya. Oynayan oynuyor. <laughs> Hepsi oynamıyor, hepsi.
Taktığın hepsi oynuyor gördüm.
Ha, oynuyor, öyle oynuyor. Bak bu da oynuyor. Bu hepsinden iyi oynuyor hem de. Bu çok fena. Var ya, hepsinin en iyisi bu. Bu hepsinin iyisi. Hepsinin iyisi bu abi. Şakır şakır hepsi oynar abi. Oynamayan kuş yok bizde. Bizde şakır şakır. Garantili.
Sen, sen...
Veriyorsun garanti. E maşallah be. Güzelliğe bak be.
Ayaklarını açmasından belli abi. Kartal gibi açıyor baksana.
Buyur abiler.
Evet, müşterisi geldi Serkan abinin.
Abi vallahi erkeğini mi dişisini mi sattık bilmiyorum. Sabah yedi buçukta sattım birisini. yüz lira dedim, pazarlık etmedi. Dişi mi kaldı, erkek mi kaldı bilmiyorum.
Burada arkadaşlar tipler var.
yüz elli milyon verdi, ben yüz seksene bıraktım.
Tipleri de elliden başlıyor.
iki yüz milyon son demiştim. Ha dedim yaşlısın dedim.
Yukarı doğru çıkıyor.
Eyvallah sağ olasın abi, buyur. Yok abi, kuş lazım değil, sağ olasın. Abi kırma kartal takım usta. Buyur abim benim.
Şurada sarılar var, çok güzel. Sazlı olanlar da var.
yirmi dakika daha satma diyorsun yani. <laughs> Hadi bak.
Dak
Dişi abicim o. Erkeği de bu.
dakikayla abi.
İşin var mı?
Mesut abi sarıları ne istiyor biliyor musun?
Bir yavrusu var, dumanlı bir yavrusu var mavi.
O zaman biz senden alalım abi. Bunlar hepsi Miro'dan çıkma arkadaşlar. Portakal değil.
Mükemmelin üstünde bir kuş ustam. İndiremezsin kanat verdiğin zaman.
Çoğu da
Kars kuşudur o. İstanbul'da büyümüş.
çoğu da iyi.
Evet abi.
Sarılara ne diyorsun Serkan abi?
Hangisine?
Sen fiyat
Bunlar tanesi yetmiş lira, yüz lira. Burada var yüz elli, iki yüz.
yetmiş, yüz, iki yüz,
Bunlar var takım beş yüz, dört yüz. Burada var iki yüz lira takım, üç yüz lira takım.
takım beş yüz, dört yüz.
Orada var iki yüz lira, beş yüz lira.
Tamam, sen müşterine bak abi, eyvallah.
Model model değişiyor. Burada tipler var takım üç yüz lira takım, iki yüz lira takım, yüz lira. Var işte, var da var.
Değişiyor hepsi arkadaşlar.
Ne istiyorsan var aga.
Paşalı Serkan Kuşevi'nde arkadaşlar.
Evet abi merhaba, herkese selamlar.
Aleykümselam. Burada da arkadaşlar duyduğunuz gibi iki yüz üç yüz diyor. Takımlar değişik olanlar var diyor.
Hangisini abi?
Belki hani neden değişik olanlar var diyecek. Gördüğünüz gibi şu arkada duran tüyde olanın gözleri farklı. Göz renklerinden, yapılarından onlar da değişiyor onun için. Burada da iki yüz üç yüz lira dedi. Takımlar onlar da ona göre değişiyormuş. Burada da bangolar var. Bunlar da aynı dedi. Çok narin, kibar hayvanlar. Gagaları güzel olanlar da var. Kafaları yuvarlak olanlar da var. Hepsi değişik değişik bunların da.
Abi yok, o, sen büyük olanı verdin, ufak olanı, hasta olanı kaldı.
Bu hafta nereden bulduysam Mardinleri, gerçekten de iyi Mardinler getirmiş arkadaşlar. Bangolarda arkadaşlar kafa yapısı değişik olanlar, düz olanlar, arkada Azman İstanbul bangosu dediklerimiz var. Bu ön tarafta gördüğünüz misiri tam kafayı yapamamış daha. Daha yapar da o. Yapar dedim arkadaşlar, şöyle daha farklıları da var demek istediğim, daha güzel olanları da var. Kafaları, üstleri yuvarlak, gözler tokmak gibi, kafanın üstü düz olup arkadan böyle tepeli gibi çıkıntılı olan, ama bunları daha sonra çektiğimiz videolarda da göreceksiniz zaten.
Bunu vermişler. Hani zevkin kralıya bak.
Harbi
Bu kuşla bir de mavi var. Bu kuşların yavrusu ölçmüyoruz.
şovmen gibi.
Adam adam direkt kendi yavrusu çıkarıyor. Kars'tan getirmiş kendi zamanda bunların sülalelerini.
Bunlar da zeytini, Arap kelebekler mi kardeşim? Ne kadar Arap kelebekler?
Takım yüz lira abi. Düze dönüyor.
Takım yüz.
Dönüş garanti.
Takım yüz liraymış arkadaşlar.
Dönmedi geri getir. Buyur abi.
Elimize attığımız tezgaha da müşteri geliyor arkadaşlar. Ben genelde hani fiyat sormak istiyorum aslında bakarsanız ama müşteri gelince de tezgahtakiler tezgahtakileri de rahatsız etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, burada markacı Tutku abi var.
Şu dumanı dişi.
Tezgaha gelen müşterileri de rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Yani tezgah sahiplerini rahatsız etmeyelim daha doğrusu. Şöyle bugün pazar gerçekten de çok kalabalık. Bugün yağış olmadığından dolayı geçen haftaya bakış. Geçen hafta ben videoları çektikten sonra çok sağlam bir yağmur yağmış. Çünkü biliyordum yağmur yağacağını arkadaşlar. Sabah çok erken saatlerinde geldim. altı altı buçuk gibi geldim. Hava aydınlanır aydınlanmaz çekmeye başlamışım geçen hafta.
Bu haftada yağmur olmadığını duyan hem satıcı arkadaşlar olsun hem alıcı arkadaşlar olsun. Sabahın gene çok erken saatleri aslında baktığınız zaman. Yani saat sekiz civarı olması lazım şu anda. sekiz sekiz buçuk civarı. Ama şu an pazar gördüğünüz gibi bayağı dolu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Birinci bölümün sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup bir beğeni atarlarsa çok seviniriz. Elimizden geldiği kadar çok video çekmeye çalışacağız. Zaman buldukça, vakit buldukça. Birinci bölümün sonuna geldik. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere diyelim.